Bu elhamdülillah Müslümanın Müslümanlıkta iftiharı Kemalizm ortadan kaldırmak için ne mutlu Türk'üm diyene çıkardı. Mon'u da Türk yaptı. Amerika'nın Kızılderililerini de Türk yaptı. Benim çocukluğumda tahtada devamlı bir harita asılırdı. Türklerin göçleri, gitmedikleri yer yok maşallah. Berberiler Türk, Afrika'nın zencileri Türk, her yer Türk oldu. Niye? Sen kavim olarak da üstün bir kavimsin. Müslümanlıkla iftihar etme. Türklükle iftihar et. İşte böyle başlayan zihniyet bugün bir safsata karşısındaki, bugün sabit olduğu, safsata olduğu bir kehanet karşısında bak yüzlerce, binlerce adam güya orada Hazreti Meryem yatıyor da oradan kalkacak da onun hürmetine orası batmayacak da hayatlarını kurtaracaklar. İslam'dan haberi olmayan insanlar. Biz Kemalizmin başlangıçta bak tavrını sana söyleyeyim. Başlangıçtaki tavır şu. Bir tek misal başlangıçtan vereyim, bir misal de sondan vereyim. Atmosferi kavrayasın diye. Sivas Kongresi'ndeki kapatış konuşmasında Mustafa Kemal Paşa diyor ki, Cenab-ı son cümlesini söylüyorum. Cenab-ı Vacibul Amal Hazretlerinden.
Sayın Mısıroğlu, anladım da yani bu Kemalizmin konumuzla, şu andaki konumuzla ne alakası var?
Var alakası, sen Mun Türktür diyorsan buna dair burada, hayır senin için demiyorum.
Ben öyle bir iddiada bulunmadım ama yani siz şu anda Kemalizme konuyu
Yani
Cumhuriyette dendi.
niye getiriyorsunuz? Ayrıca ben Kemalist olmakla da gurur duyan bir insanım.
Biraz evvel birisi konuşuyordu.
Yani nedir Kemalizme karşı bu tavrınız?
Munların Türklüğünü iddia eden büyükelçiye
Onu anlayamıyorum ben.
Atatürk
Maya Petek soyadını vermiş. Onun oğlu konuşuyordu ve bunlar Türktür diyor.
Evet, gayet de doğru şeyler söyledi.
doğru.
Bunlar Türktür Mayalar.
Atatürk Büyükelçi Maya Petek'e
Benim o vahşileri ecdat edinmeye ihtiyacım yok. Ecdat edinmeye ihtiyacım yok.
Sizin tek kaynağınız iman ise söylenecek bir şey yok.
Bu safsatalar bu milletin tarihini alt üst etmeye, dünya görüşünü alt üst etmeye matuf işlerdir bunlar. İslam'dan kop, sen dünyanın en köklü milletisin. Bütün diller Türkçeden çıkmış. Türk güneş dil teorisi. Bütün ırklar Türklerden çıkmış. Bu safsatalar işte
Cihangir Bey, Atatürk
Bu söyleminiz çerçevesinde
insanları böyle kehanetlere inanır
Büyükelçi Maya Petek'e
Müslüman ülkelerin bugünkü konumunu bir hatırlamanızı rica edeceğim sizden.
hale getiren. Neyin?
Müslüman ülkeler şu anda Batı karşısında hangi durumdalar? Hangi fenni ilerlemeleri sağlayabilmiş pozisyondalar?
Biz Müslüman ülkelerin hepsinden Osmanlı yıkılırken de üstündük. Bunu laiklik mi sağlamıştı bize?
Diyor ki bak,
Cihangir Bey, Atatürk Maya uygarlığını araştırmak için bir ekip görevlendirmedi mi?
Buyurunuz.
Bununla ilgili tarihi vesikalar var
Doğrudur.
gölgelendirdi ve
Doğrudur.
biliyorsunuz.
bunların Türk olduğunu
Mu uygarlığı ile ilgili
Yani Kadir Hoca'nın burada
iddia etti.
araştırmalar yaptığı da doğrudur.
Benim ihtiyacım yok öyle bir ecdada.
saptaması yerinde değil mi? Yani Atatürk böyle bir çalışma yapmadı mı? Yaptı bu çalışmayı.
Yaptı, haklısınız.
İtirazınız nedir peki? Onu anlamadım ben.
Hayır, itirazım şu, yani Kemalizm bir takım bilimsel olguları gündeme getiriyor ve medeni uygarlıklar seviyesine çıkartmak için Türkiye'yi çaba harcaması beyefendi tarafından sanki son derece kimsenin dini reddettiği yok efendim, o sizin algılamanız sadece.
Bunun için din reddedilmek lazım gelmezdi. Din reddedildi. Aha, aha el yazısı. Millet görsün, ben neşretmedim bu kitabı. El yazısı. Lise tarih kitabı yazılırken
Bir hocam bakayım kitaba. Şimdi arkadaşlar onu görmek mi istiyor?
buyur el yazısı.
Evet.
Biz ikra bismi rabbike el yazısı. Latinize nakil değil, el yazısı. İkra bismi rabbike safsatasını mı okutacağız talebelere diyor. Kadiri Ugan'ın yazdığı tarihte lise tarih kitaplarındaki İslam tarihi kısmına itiraz ediyor. Bu mektubu tarih kurumuna gönderiyor. Ketmetmişler, gizlemişler. Bu adam şimdi o mektubun tamamını yayınladı. 16 sayfa.
Kitabı söyleyelim. Atilla Oral kitabı yayınlamış.
Benimle alakası yok.
Atatürk'ün sansürlenen mektubu diye.
Ben anti-Kemalist olarak işaret ettim. Zannederler ki ben bunu yayınladım. Hayır.
Yani bunu düzeltelim.
Adam Kemalist yayınlayan,
Sizin eseriniz değil. Atilla Oral bunları yayınlıyor.
siz nasıl Atatürk'ün mektubunun yarısını gizler de yarısını yayınlarsınız diye.
Ne diyor efendim?
Buradan okuyayım mı sana resmi yayından? Millet serserlik etmiş. Halifelik, cihangirlik taslayan halifeler arkasında kıtalardan kıtalara dolaşmış diye dediğini okuyayım mı? Ama başlangıçta ne diyordu? Beyefendi bırakmadı, söyleyemedim. Sivas Kongresi'ndeki son cümlesi. <coughs> Cenab-ı Vacibul Amal Hazretlerinden, yani emelleri gerçekleştiren Yüce Allah'tan niyazım odur ki Diyaneti Celile-i Ahmediye'nin, yani İslamiyet'in harise estakı olan, en sadık düşkünü olan milleti necibemizi ila yevmel kıyam masun afat buyursun, amin. Amin sözü de Mustafa Kemal'in. Bilseydim onun da yazılısın resmi yayını getirirdim. Aha bu Gazi Paşa İzmir yollarında diye bir kitap.
Resmi yayın Matbuat İstihbarat Müdüriyeti Umumiyesi tarafından yayınlanmış.
Yani siz
İzmir İktisat Kongresi'nde Cihangirlik taslayan halifeler arkasında kıtalardan kıtalara dolaşmış, istersen açayım okuyayım. Serserlik etmiş bu millet diyor.
peki onu da söyleyen Atatürk, onu da söyleyen Atatürk.
Sen dini bir küpü devirir gibi devirmişsin. Medresesini kapatmışsın, tekkesini kapatmışsın, eğitimini yasaklamışsın, hocasını asmışsın. Ondan muktebes kavanini çöpe atıp bayrağı haç olan bir milletin kanununu almışsın Müslüman bir millete. Orada da her biri de bu maddeler, her biri üzerinde de söylenecek ne sözler var. Kanunu Medeni'yi tercüme eden adamlar forma forma acele tercüme etmişler. Evlenme memnuniyetlerine adam süt kardeşliğini yazmış.
Bugünkü konumuzla bunların ne alakası var efendim?
Kanun yayını. İşte bugün bu kurbanlar.
Biz neyi tartışıyoruz biz burada bugün?
İşte bu kurbanlar. Siz ne dediniz? Ben saygı duyarım ona ama ilimsel. Din bilimsel değil. İşte siz de bu inkılabın kurbanısınız.
Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum.
O Yenice'ye katılanlar, gidenler gibi inkılabın kurbanı.
Şirince'ye.